Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi emma ba'd. Şimdi fıtır zekatı ile ilgili birkaç tane soru geldi. Biz bunları yine derslerde işlemiştik. Ama tekrarda fayda var. Arkadaşlar ısrardan soruyorlar özel olarak. Onu da <clears throat> kısacası bir cevaplamaya kalkacağız inşallah. Zekatül fıtır, fıtır zekatı. Nedir bu? Bu zekatül fıtır aslında şükür. Sen ibadetini bitirdin. Allahu Teala'yı şükrediyorsun. Onun oruçluktan çıktık. Oruçluğu hakkıyla bitirdik. Şükür babından yemek ne verirsin? Zekat verirsin. Bu nedir? Ramazan'da olur. Ramazan'da <clears throat> Ramazan bittikten sonra bunu veririz. İyidir bu hükmü nedir? Hükmü ferzdir. Her Müslüman erkek kadına ferzdir. Büyük küçük. Çöle bile olsa ferzdir üzerine. Çünkü İbni Abbas'tan gelen rivayete göre Ebu Davud'da, bir rivayette de İbni Umar'dan diyor ki Farada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekatel fıtri, diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fıtır zekatını ferz etti. Men sâme Ramazan, Ramazan'ı oruç olan. Sa'an minet temri ev sa'an mineşşe'ir. Bir sa' hurma, ölçek hurma, yani bir ölçek arpa alel abdi vel hur, yen hür yen köle aynendir. Zekerin ve unsa, erkek kadın, sagirin ve kebirin minel muslimin, Müslümanlardan büyük küçük. Ve emara biha en tuaddi kable hurucun nasi ila salah. Namaza çıkmadan önce sabah namazına bunu ödemiş olmamız lazım. Buhari'de geçiyor. Ebu Davud'da geçen İbn Abbas'ın da hadisi buna benzerdir yani. Diyor ki zekat-ül fıtır ferz etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem saimleri bir temizlemektir. Tahareten lis-saimine. Temizledik. Neden? Minel lagvi ve'r-rafeti. Ağzımızdan bir kötü laf çıkmışsa oruçluk halinde filan o zekat-ül fıtır insanı temizler. Kime verilir? Miskinlere. Namazdan önce verilir. Namazdan sonra verilen normal bir sadaka sayılır. Çünkü yerini değiştirir. Namaza kadardır hükmü. Namazdan sonra ne olur? Verilmez.
Zekatul fıtır dedik ki fıtır zekatı kimin üzerine vaciptir? Müslümanların üzerine. Kim oruç oldu onun üzerine vaciptir. Büyük küçük aynendir. Hepsinin üzerine zekat var. Çocukların da üzerine babaları zekatlarının fıtır zekatını verir. Afrad-ı aileyi hepsini verir. Bir çocuk akşam gün batmadan önce doğsa onun da fıtır zekatı verilir. Hamile olan kadın bebek karnında olanın zekatı yoktur. Ama verse alimler diyorlar daha evledir, daha güzeldir. Evet, daha evledir. Ama vermesi daha güzeldir, daha evledir. Evet. Bu hadiste Üsman İbni Affan'dan bir hadis var. İnnehu zekatı verilir ama o zayıf senettir. Ama vermesi evledir. Ama vermesen bir mahsuru yoktur. Bu da zekatül fıtırdan ilgili. Çıkartması dedik <clears throat> vaciptir zekatül fıtır. İyi de zekatül fıtır yerine para verebilir miyiz? Veremeyiz. Neden? Çünkü alimler bu konuda, bütün alimler yani genellikle ehl-i sünnet alimleri dört mezhepte olsa bile şeyin peşinde giden, hadislerin peşinde giden alimler diyorlar ki verilmez. Sadece ne verilir? Yemek verilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste adını koymuştur. Hurma, arpa ve yiyecek. Ondan dolayı paraya çevrilmez. Çünkü ibadetler tevkifidir. Tevkifi nasıl belirlendirilir? Onun için Resulullah zamanında da para var idi ama Resulullah demiş bunu verin. Bununla kalacağız. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslim hadisinde diyor men ahdese fi emrina hâzâ, bizim emrimizden yeni bir şey ekleme yapılsa bizim emrimiz onun üzerine yoksa fehuve reddun. O merdüttür. Merdüttür. Ne olur? Kabul olmaz. Ondan dolayı fıtır zekatı para çıkmaz. Ne çıkılır? Yemek çıkılır. Para çıkan diyen alimler içtihaden demişler. Cumhur ulemaya göre, çoğunluğa göre yanlış yapmışlar. Evet. Hükmü nedir zekat-ül fıtrın? Hükmü dedik ferzdir. Verilmesi lazım. Çünkü insanı ne yapıyor? Temizliyor. Bu da hadiste geçtiği gibi Ebu Davud İbn-i Mace'de evet geçtiği gibi. Hangi yemeklerden olur? Zekat-ül fıtır dedik, yemek olur. Para olmaz. İnsanın yediği yemekler olur. Yani bir ülkede ne yiyiliyorsa o geçerlidir. Mesela Resulullah zamanında hurma en kral yemeğiymiş. Arpa, yen buğday, yen pirinç. Bugün de pirinç, makarna, kuru üzüm, Vesaire bu türlü yemeklerden insan bulgul bunları çıkartabilir. Bir mahsuru yoktur. Çıkartma zamanı dedik. Beyramdan 2 gün önce olabilir. Beyram sabahı da olabilir. En faziletli zamanı beyram sabahında çıkartacaksın. Ama zor oluyor. Beyram sabahında fakir bulamıyoruz. Olmuyor filan. Bir gün, 2 gün önce çıkartabilirsiniz. Çünkü sahabeler de bir gün, 2 gün önce çıkartmışlardır. Ölçeği ne kadardır? Ölçek sa'e ehli Medine. Hadiste geçtiği gibi. Mikyali ehli Medine. Ölçek Medine ölçeğidir. Bu da maddeden maddeye göre fark ediyor. Mesela makarna burguldan pirinçten daha hafiftir. Ama aynı ölçeği doldurur. Onun için onun kilosu ayrıdır, bunun kilosu ayrıdır. Pirince gelsek, pirinç 2,5 kilo. En sağlamı pirinci 2,5 kilo vereceğiz. Buğday biraz daha fazladır. Alimler tartıyorlar, çıkartmışlar. 2,800 gram. 2,800 gram. Arpa 2,300 gram. Vesaire buna göre ölçülür. Ama veriyorsan o zaman pirinç veriyorsak 2,5 kilo. Bu burgul veriyorsak 2,5 kilo. <clears throat> Makarna veriyorsak makarnayı tam ölçmemişler alimler. Çünkü yeni bir şeydir ama makarna da en azından 3 kilo olması lazım. Ben tahminen söylüyorum. En azından çünkü makarna daha hafiftir. 3 kilo makarna verirsin. Vesaire. Buna göre buna göre ameller olur. İnsanoğlu ne kadar ihtiyatan fazla verse o iyidir. İnsanoğlu kendi nefsinden, ehli beytinden, çoluk çocuğundan hepsinin yerine çıkartır, verir. Kime verilir? Kim hak etmiş bunu? Zekat düşen üzerine hak etmiş bunu. Onlar da kimlerdir? Fakir, fukara, fakirler, miskinler. Bunların üzerine vacip olmuştur. Bunların üzerine bunlar verilir. Fakirler, miskinler. Burada da en önemli bir, benim kardeşim fakir ise daha öyledir. Kardeşimden başlayayım. Baba anneye verilmez çünkü baba senin ve malın baba annenindir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, buyuruyor.
<clears throat> Evet. Ondan sonra bu fakirlere verilir, dağıtılır. Zekat-ül fıtır namazdan önce, bayram namazından önce 2 ay, 2 gün önce de olabilir. Bir mahsuru yoktur. 2 gün önce de verebilirsin. Bir mahsuru yoktur ama en mükemmel zamanı ne zamandır dedik? Şey zamanında olur. Bayram sabahı. Yani camiye giderken fıtrı zekatı fakire verirsin. Ondan sonra bayram namazına gidersin. Nerede çıkartabilirsin bunu? Bunun üzerine de güncel alimler, yeni alimler, muasır alimler ihtilaf etmişler. Asıl olan bütün ibadet, zekat, sadaka, her şey kendi ülkesinde çıkartması lazım. Çünkü herkes başka ülkelere gönderse bizim fakirlerimiz ne yapar? Ha ne zaman biz hakikaten fakir bulamıyoruz, başka ülkeye göndermekte bir mani yoktur. Çünkü onu yasaklayan bir delil yoktur. Sadece şey delili var. Yani genel olarak her çeşit kendi fakirini el akrabune evlâ bil ma'ruf diyen dedikleri kaideye göre önce insan yakından başlar. Tabi benim yakınım ailemdir. Ondan sonra komşumdur. Ondan sonra mahallemdir, şehrimdir, ülkemdir. Ondan sonra diğer ülkeler. Çünkü her çeşit kendisini gözetir. Kendi ailesini, kendi akrabasını gözetir. Bu eğer bir bulunmasa çıkartabilirsin. Zekat-ı fıtır dışarıya verebilirsin. Ama içeriye vermek daha afzaldır. Hiç bulmasan bunun da imkanı yoktur. Her yerde fakir var. Amerika'da, Avrupa'da bir günde güya zengin ülkediler. Ama araştırsan orada da fakir var. Onun için zekat-ı fitir kendi ülkesinde vermek daha iyidir. Bir kısmı mesela bugün de Somali'de, yani Afrika'da açlık var. Oraya gönderiyoruz. Ya zekat-ı fıtır çok bir para değil. Biz kendi fakirlerimize verelim. Ondan sonra oraya göndermek istiyorsan bir şahısın zekat-ı fıtrı ne kadardır? Bugün de 2,5 kilo pirinç. Git de 7 liradır. 7 lira çok para değil. Sen istersen oraya para göndermek, sadaka gönder. Ama evet burada fakir az. Orada da çok acayip bir mesele olmuş. Yani çok acılık olmuş. Yani bunu o ülkenin alimleri karar verse bunda da bir mahsur yoktur. Vallahu alem. Velhamdülillahi Rabbil alemin.